Arkadaşlar merhaba. Kısa bir video çekeceğim. Sonra çok detaylı bir e, anlatım olacak. Akışkan hava yatağıyla e, jighead kaplama. E, şöyle bir yakın çeker misin oğlum? Kompresör statik toz boyayı, bu özel boya Amerika'dan geldi. Akışkan hale getiriyor. Yani bu depremde zemin sıvılaşması denilen olay bu. Bakın şimdi uygulamayı anlatacağım size. Normal şartlarda büyük fanımız, vantilatörümüz, gaz maskemiz falan var ama size bunu anlatırken ee, ne derler ona? Daha rahat olayım diye gaz maskesini ve e, ses çıkmasın diye vantilatörü büyük e, havalandırmaya çalıştırmadım. Şimdi fırın yüz elli derecede sabit olarak ısıtıyor şu anda malzemeleri. Görüyorsunuz. Buradan aldım. Homojen bir şekilde ısı yayılmış. Profesyonel ısıtıcıyla sıcaklığın derecesini arttırıyorum. Fırınlamamın sebebi iki türlü. Hem başta her tarafa ısı eşit yayılsın, hem de e, kapladıktan sonra boyamız, önce astara batırıyorum. Her tarafa eşit dağılsın diye tekrar fırınlayacağım. Evet, şimdi ana renk. Glow ve ultraviyole olduğu için iki veya üç defa batıracağım ana rengimize. Evet, şimdi hemen ısıya dayanıklı eldiven ile üst kata her tarafa yayılsın diye bir tane daha alıyoruz.
Astar. Ona yakın farklı rengimiz var. Pink Glow, Orange Glow, Green Glow, ultraviyole renkler. Bakın şu anda toz halinde. Ara ara ısıtmamın sebebi kat kat yapışsın. Bu arada kameramanımız Tayfun. Evet. Bunu da alıyoruz. Şimdi bir beş dakika bekleyelim. Homojen, bu arada devam edelim biz yapmaya. Atölye dağınıklığı, kusura bakmayın. Az önce pembeyle yaptığım için pembeyi kullanmıyorum şu anda. Yani bunlar çift çift renk, üç renkle yapabilirsiniz. İleride profesyonel olarak onun çekimini yapacağım sizler için. Orta farklı renk, alt farklı, üst farklı. Yani bunun avantajı nedir? Boya olmadığı için hiçbir şekilde sararma vesaire yapmaz. Artı silikonlarda koruyucu dop yağı boyaya zarar veriyor. Vernik de silikona zarar veriyor. Bu nedenden dolayı otuz sene de geçse bu sistemde en ufak bir sararma, en ufak bir bozulma, en ufak bir deforme olmaz. Özellikle Amerikalılar jigheadlerde, yani zotalarda kesinlikle boya kullanmazlar. Hep powder coat dediğimiz, yani kaplama malzeme. Bunu arttırabilirim akışkanlığını ama şu an istediğim ayarda, yani e, kompresörün gücünü biraz arttırdığımda görüyor musunuz?
Öyle zeminde çarpmalarda vesairelerde hiçbir şekilde boya atımı vesaire olmaz. Hemen buradan alıyoruz. Gördüğünüz gibi bakın. Suya attık. Evet. Çalışmamız devam ediyor. İlerleyen günlerde çok daha profesyonel olarak anlatacağım bunu. Yıllar önce anlatmış olduğum bir şey vardı. Kendi yaptığımız akışkan hava yatağı ama bunu ben dışarıdan getirdim. Uzun zamandır da vardı. Balıkla kalın, balıkta kalın, hoş kalın, hoşça kalın. Hepinize rast gelsin.